Söylediğim kelimeyi kim daha hızlı bulursa o kazanır. Tatlı. Tatlıyı bulacaksın Rauf tahtadan. Aferin Rauf. Abdullah sen daha bakıyorsun. Aferin Rauf kazandı. Simay ve Ceylin söylüyorum. Yalan. Evet, Simay önce buldu. Simay kazandı. Söylediğim kelimeyi kim daha hızlı bulursa o kazanır. Tahtaya bak Çağan. Kaleme değil tahtaya bakın. Kıyma. Evet. Tamam. Yiğit buldu. Yiğit kazandı. Söylüyorum. Tırtıl. Tırtıl. Evet. Aferin Meryem. Altın. Evet. Mustafa. Küçük Mustafa daha önce buldu. Aferin Mustafa. Tartı. Evet. Ceylin buldu. Aferin. Bu defa da Ceylin kazandı. Kıyma. <laughs> Ömer daha önce davrandı. İsa daha hızlı olacaksın.